Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto yirmi beşinci haftayı değerlendireceğim sizler için. Bildiğiniz üzere iki hafta önce değerli bir aile büyüğümüzü kaybettik. Bunu toplulukları kısmından paylaştım sizlerle. Bu sebepten ötürü iki haftadır yayın yapamıyordum. Hem anlayışınız için hem de e, topluluklar kısmındaki paylaşımdan sonra gelen güzel dilekleriniz, dualarınız ve destekleriniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun dostlar. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bu haftadan itibaren tekrar yine e, normal yayınlarımıza geçiş yaptık Allah'ın izniyle. Tekrar yayınlarımıza devam edeceğiz. Fakat iki haftalık bu aradan dolayı e, herkese ulaşamayabiliriz. Bu yüzden bu hafta sizden ricam biraz e, beğenilere ve yorumlara katkı sağlamanız. E, ara verdiğimiz zaman izlenmelerimiz YouTube'un algoritması ön plana çıkarmıyor. Çok fazla kişiye önermiyor. Eğer e, uzun bir süre ara verdiyseniz. Bu yüzden biraz beğeni ve yorumlarınızla birlikte yine altı yedi bin izlenmelere çıkıp herkese ulaşmaya çalışacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum beğenileriniz ve güzel dileklerinizden ötürü. Şimdi sevgili dostlar, bildiğiniz üzere bu hafta milli maçlardan dolayı, yani milli maç aralarından dolayı arasından dolayı bizim e, ligler ve Avrupa liglerinde maçlar yok ve farklı liglerden maçlar seçmişler. Belçika, İskoçya, Portekiz ve e, bir tane de İsviçre'den maç var, Young Boys maçı. Bu yüzden biraz e, uzak kaldığımız, pek fazla takip etmediğimiz takımlar. Dolayısıyla biraz zorlu bir hafta. Fakat ben yine standart iki yüz elli altı T L'lik bir kupon hazırladım. Bunu bir iki tercih eksilterek, çoğaltarak e, bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Onların da ekstrasını söyleyeceğim. Mümkün olduğunca tüm takımların ligdeki puan durumu, sıralaması ve e, performanslarına göre analizleri yaptım. Sadece eksik, sakat, cezalı ve Covid vakalarını çok fazla araştıramadım ki bu takımların e, hangi futbolcunun takıma ne kadar etki, katkı e, sağladığını da bilmiyoruz. O yüzden eksik sakatların veya işte e, Covid vakalarının tam detaylı analizini yapamadım. Yine de bu hususta sizlerin de e, kendi çabalarınızda az da olsa bunların bir araştırmasını yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu şekilde baktığımızda zor bir e, bülten gibi görünse de bir şey hatırlatmak istiyorum. Geçen sezonun son haftalarında kırkıncı haftaya yakın ya da bir iki hafta öncesinde yine böyle e, bizim ligler başlamadan önce farklı farklı liglerden, özellikle Brezilya Ligi'nden çok aşina olmadığımız takımların maçları vardı. Ee, yine iki yüz elli altı T L civarında bir kuponu ya da iki yüz on altıyı tam hatırlamıyorum.
üç dört tane tekten sıfır maç, e, yani tekten sıfır atarak üç dört tane maça e, on beşte on beş yapmıştık ve yine sizlere on beş kazandırmıştık. Hani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, bülten zor görünüyor. Farklı maçlar, e, çok aşinası olmadığımız takımlar ama bizim ligimize göre gerçekten daha oturmuş, daha böyle standart e, seyirde giden e, ligler. Bu yüzden biraz sağlam analizle, biraz kafa yorarak e, yine başarılı olma ihtimalimiz yüksek. Ha, çok kötü bir sonuç da çıkabilir ama dediğim gibi e, en sonki o on beş bildiğimiz dönemdeki hiç aşina olmadığımız takımlar standart bir seviyede ilerlediği için güzel bir analiz sonucunda yine on beşte bilebiliriz. Bu yüzden e, sizlere mümkün olduğunca puan durumu, sıralaması, performansına göre e, seçtim. Bu şekilde tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. İnşallah katkısı olur diyorum. Siz de yine ekstra dediğim gibi sakat, cezalı, eksik, Covid vesaire vakalarına bir göz atabilirsiniz. Dilerseniz çok fazla uzatmadan ilk maçla başlayalım sevgili dostlar. İlk maçımız Belçika Ligi'nden Beerschot Zulte Waregem maçı. Burada yaptığımız analizlerde iki takımın da küme düşme potasında olduğunu, daha doğrusu Zulte Waregem'in on altıncı sırada potanın hemen e, üstünde olduğunu ve Beerschot'un da on sekizinci sırada düşme potasında olduğunu görüyoruz. Zulte Waregem'in rakibine göre daha e, iyi bir kadro kalitesi ve daha avantajlı durumda olduğunu düşünüyorum. Fakat yine de sonuçta son sıradaki takımın artık liglerin ilerlemesiyle birlikte e, tıpkı bizim Kasımpaşa gibi e, güzel sürprizler, güzel maçlar çıkartabiliyorlar. Bunu da göz önünde bulundurarak sevgili dostlar iki taraftan birinin kazanacağını e, düşünerekten bir iki olarak aldım. Seraing Eupen maçında ise Seraing'in yine e, on yedinci sırada, Eupen'in on dördüncü sırada olduğunu, fakat on dördüncü sırada olduğuna bakmayın çünkü e, dipteki yani en aşağıdaki takımlarla arasında ciddi bir puan farkı söz konusu değil. Bu yüzden Seraing'in her ne kadar da evinde ihtiyacı olduğunu ve kazanmaya bir adım yakın olduğunu düşünsek de Eupen'in de yine en azından bir puan çıkarmak isteyeceğini düşünerekten bunu da bir sıfır olarak aldım sevgili dostlar. Brüj e, Oostende maçında ise Brüj'ün yedinci sırada, Oostende'nin yine on beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Brüj bu sene yine iyi bir performans sergilemediğini söyleyebiliriz. Fakat e, yine kendi evinde rakibini en azından e, zorlansa da yenmesini bekliyorum. Bu yüzden bütçeyi de abartmamak adına bir olarak aldım. Fakat farklı kuponlarda bunu e, sıfırla da deneyebilirsiniz. Ligin gerçekten flash ekiplerinden e, Gilloise, biraz okunuşu bile zor, idare edin lütfen. Anderlecht maçında e, Dediğim gibi hiç beklemediğimiz bir takım ligin zirvesinde birinci sırada. E, puan durumuna baktığımız zaman gerçekten tesadüf olmadığını görüyoruz. Yani ligin başında veya işte ilk yedi haftasında on haftasında bizim ülkemizde de oluyor, ligimizde de oluyor. Bazı sürpriz takımlar ligin zirvesine yerleşebiliyor. Örneğin Altay gibi ilk birkaç haftada tepelerdeyken şu anda düşme potasında. Burada öyle bir e, açıkçası izlenim yok. Yani e, uzun bir süredir lig devam ediyor ve e, hala birinci sırada. Anderlecht ise dördüncü sırada. Şimdi bu maçta ben yaptığım analizde muhtemelen e, Anderlecht bir adım önde. Yani ya kazanır ya berabere kalır şeklinde karar alsam da e, yine de bütçeyi biraz daha aşağı çekmek ve e, kapatamayacağımız için, yani açıkçası üç ihtimalli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ben bu üç ihtimalli maçlarda biliyorsunuz bütçem yeterliyse kapatırım, yeterli değilse iki tercihle değil de direkt ter-, tek tercihle geçerim ve eğer sıfır ağırlıklıysa direkt sıfır alırım ki bu maçta da e, o şekilde kanaata e, vardım. Yani Anderlecht'e yakın olsam da direkt sıfır olarak aldım bütçeyi. Çok fazla abartmamak adına bence iki takım da bir puana razı olacaktır diye düşünüyorum. Eğer e, dönerse de Anderlecht tarafına döneceği kanaatindeyim. beşinci maça geldiğimizde Gent yine bu sene kötü bir performansla Antwerp'in e, ikinci sırada, Gent'in beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Gent kendi evinde e, yani oynanma yüzdelerine bakmadım açıkçası ama bence e, Gent'in önde olması gerekiyor. Bir adım da olsa, zor bir maç olsa bile e, ben yaptığım analizlerin sonucunda Gent'i bir sıfır aldım. Fakat gördüm ki e, çoğunluk Antwerp'e e, kaymış durumda. Oynanma yüzdelerini görmedim. Ona dayanarak söylemiyorum. Sadece e, yaptığım analizlerde o kanaate vardım. Siz yine oynanma oranlarına göre aldanmayın. E, dilerseniz sıfır iki de alabilirsiniz. Antwerp bu sene çok iyi durumda ve ikinci sırada. Gerçekten müthiş bir performans sergiledi. Diğer e, takımlara göre Zulte Waregem, e, Brugge, Gent, Genk gibi takımları geride bırakarak ikinci sıraya çıkmak gerçekten büyük bir başarı. Bu yüzden yine üç ihtimalli maçlar arasını alsak da e, ben yine Gent'in kendi evinde e, kaybetmeyeceğini düşündüğüm için bir sıfır aldım. Siz dilerseniz bütçeniz yoksa tekten sıfırda alabilirsiniz. Tamamen size bıraktım bu maçı. Açıkçası yine bu da üç ihtimalli maçlardan biri. Standard Liège maçına geldiğimizde ise Mechelen'de dokuzuncu sırada, Standard Liège on ikinci sırada. Bunlar da yine daha doğrusu Standard Liège yine e, tıpkı bizim ligdeki üç büyükler gibi saçma sapan <laughs> yerlerdeler. Gerçekten baktığınız zaman ilk üç sırada e, hiç tanımadığımız isimler bile, mesela daha Antwerp'in biliyorsunuz ikinci sırada, e, Gloise, Glioise, ya nasıl bir isim arkadaş ya, okuyamadım, kusura bakmayın. Şimdi bu takım ise birinci sırada, böyle bizim ligimizdeki gibi gerçekten enteresan sonuçlar alınıyor. Fakat dediğim gibi hani yine de bizim ligimizdeki gibi değişik sonuçlarla karşılaşmıyoruz. Hani bir standartı var. En azından büyük takımlar aşağıda olsa bile sürpriz takımların yukarıda olması e, hani tuhaf tuhaf saçma sapan sonuçların çıkmasına pek müsaade etmiyor. Az önce ne dedim? Ligin baya bir ilerlemesine rağmen hala e, lider liderliğini koruyor ve e, durmadan böyle ilk dört sıra değişmiyor. Bu yüzden hani sıralamaya, performansına baktığınız zaman açıkçası tercih yapmak daha kolay oluyor. Sadece bülteni zorlaştırmak adına e, biraz aşağı ve yukarı, yani en e, orta sıralardan değil de daha çok sonlardan ve e, liderlikle e, bağdaşan takımları seçmişler. Bülteni biraz daha zorlaştırmak adına. Dediğim gibi Standard Liège on ikinci sırada, mesela dokuzuncu sırada. Burada yine ikisinin de orta sıralarda olduğunu, yukarıyı ve aşağıyı en azından bu hafta için e, pek de ilgilendirmeyecek bir sonuç olduğu için bana göre bir sıfırın ideal bir sonuç olacağını, tercih olacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımıza geldiğimizde sevgili dostlar İskoçya Ligi'ne geçmiş oluyoruz. Aberdeen Saint Johnstone maçında Aberdeen altıncı sırada, Saint Johnstone on ikinci sırada. Burada yine her ne kadar da bir sıfır alma e, ihtimali olsa da bütçenin yetersizliğinden dolayı buradaki sıfırı bir sonraki kolona bıraktım. Dolayısıyla buradan Aberdeen'i tek olarak geçtim. Bütçesi olanlar diğer kolonlarda buraya bir sıfır ekleyebilir. Celtic Dundee United maçına geldiğimizde ise Celtic'in ikinci sırada, Dundee United'ın yedinci sırada olduğunu ve Celtic'in evinde kaybetmesini beklemediğim bir maç ama e, dediğim gibi yine tutarın, yani iki yüz elli altı T L'lik tutarın üzerine çıkmamak adına Celtic'i tek olarak aldım. Biliyorsunuz bir sürü tek almak zorunda olduğumuz maçlar var ve mümkün olduğunca en idealini seçmeye çalışıyoruz. Burada da yine Celtic'in e, ideal olacağını düşündüm ve tekten bir aldım. dokuzuncu maça geldiğimizde Dundee Saint Mirren maçında ise Dundee'nin on birinci sırada, Saint Mirren'in sekizinci sırada, yine aşağı ve yukarıyı çok fazla e, etkilemeyecek bir maçın olduğunu görüyoruz. Bu sebepten ötürü e, Burada bir sıfırın, yani Dundee'nin kendi evinde bir adım önde olmasından ötürü e, mantıklı bir tercih olacağını düşünerekten bir sıfır olarak aldım. Bir sonraki maçımız Hearts. E, Hearts üçüncü sırada, e, rakip e, Mirren ise, özür dilerim, o bir önceki maçtı, karıştırdık. Bültene, bir bültene bakıyorum, bir aldığım notlara bakıyorum, oradan karıştı. Motherwell'in ise dördüncü sırada olduğunu görüyoruz. Ee, bu da yine tam böyle birbirine denk iki takımın karşılaşması. Burada yine Hearts'in evinde olmasından dolayı e, bana göre bir adım önde olduğunun kanaatini sağladı. Bu yüzden yine burada bir sıfır tercihle geçmeye karar verdim. Geldik e, İsviçre'deki tek maça. Burada e, zannedersem Young Boys Lugano maçından önce ne vardı? on birinci maç vardı. Hibernian Livingston. Baya karışık bir bülten. Ben de yorumlarken zorlanıyorum. Bir notlarımın arasına bakıyorum, bir bültene bakıyorum. Bu maçı atladım. Tekrar geri geldik. Biraz karışıklık oldu. Kusura bakmayın sevgili dostlar. Hibernian Livingston maçına geldiğimizde ise Hibernian'ın beşinci sırada, Livingston'un dokuzuncu sırada e, ve Hibernian evinde olmasından ötürü tabii Livingston'a göre biraz daha kadro kalitesi e, ve ligin e, ideal takımlarından olmasından dolayı Livingston'u evinde geçmesini bekliyorum. Yine tek aldığım maçlardan bir tanesi. Eğer ki bütçeniz varsa veya farklı kolonlarda bu maçtan çekiniyorsanız farklı kolonlarda yine bir sıfır alabilirsiniz. Ben Livingston'dan bir galibiyet beklemiyorum açıkçası. İsviçre maçından alınan tek maç Young Boys Lugano. Lugano bu sezon açıkçası biraz sürpriz bir çıkışla dördüncü sıraya kadar geldi. Young Boys da üçüncü sırada. Herkes burada Young Boys'u e, muhtemelen tek alacaktır. Bense e, bu maçın tam bir üç ihtimalli maç olduğu kanaatindeyim. Açıkçası bütçem yeterli olsa bu maçı kapatırım çünkü üç ihtimalle de açık. Ama yine de bir sıfırın yüzde yetmiş seksen ihtimal olduğunu düşünerek yüzde yirmilik ihtimali es geçip bütçeden kısarak bir sıfır olarak aldım. Direkt bir alamadım sevgili dostlar. Çünkü bu maçta sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Nedeni ise dediğim gibi Lugano'nun bu sezonki performansı ve gerçekten Young Boys'un son iki sezondur performansının bayağı düşük olmasından dolayı geldik. Son üç maça Portekiz Ligi'nde tamamen alt sıraları ilgilendiren ee, riskli olan maçlar. Şimdi sevgili dostlar, ilk maçımız e, Vizela Guimarães.
Bu maçta ben Guimarães'in acil puana ihtiyacı olmasından ötürü ve kalite, kadro kalitesi olarak Vizela'ya Vizela'ya karşı daha önde olduğundan ötürü sıfır iki olarak aldım. Yine de üç ihtimalli bir maç olduğunun da altını çizmek istiyorum. Portekiz Ligi'ndeki üç maçın da üç ihtimalli olduğunun e, ve aşağı sıraları çok yakından ilgilendiren maçlar olmasından ötürü. Tabii e, şimdi son maça gelmeden önce Portimonense ile e, Tundela'yı da değerlendirmek istiyorum. Portimonense sekizinci sırada, Tondela on dördüncü sırada. Dolayısıyla e, burada ev sahibinin kaybetmeyeceğini düşündüm. bir sıfır olarak aldım. Geldik Braga maçına. Şimdi Braga'nın biliyorsunuz bu sezon performansı e, yani inişli çıkışlı. Yine de buna rağmen çok kötü bir sıra, e, sırada değil. Sıralaması dörtte. Rakip ise on beşinci sırada, çok zayıf bir rakip. Braga çok rahatlıkla da kazanabilir ki ben yine iki yüz elli altı T L'nin üstüne çıkmamak adına tekten bir olarak alsam da yine aşağı sıraları ilgilendiren ve Braga'nın zaman zaman tuhaf sürprizleriyle birlikte bir beraberlik, hatta bir mağlubiyet alma ihtimalinin bile olduğunu, en son en büyük sürpriz kolonlarınızda Braga ile ilgili yine bir sürpriz aramanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi zor, karmaşık bir bültendi. Ben de tam adapte olamamıştım fakat e, tüm sıralamayı, puan durumunu ve hangi takımın daha çok ihtiyacı olduğunun analizlerini yaptım. Sıralamalarıyla birlikte sizlere söyledim. E, dolayısıyla burada mümkün olduğunca sağlıklı tercihler yapmaya çalıştık. Fakat yine de e, Covid vakaları, eksik sakatlar, ertelenme, iptal olma ihtimali olan maçların e, araştırmasını da yine sizler kendiniz yapabilirsiniz. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Ee, ekstra bütçesi olan arkadaşlar için bir iki tercih söyleyeceğim. Bütçesi daha düşük olan arkadaşlar için de bir iki tercih eksilteceğim. Onlara da hemen değinmek istiyorum sevgili dostlar. Kuponumuz bu şekilde iki yüz elli altı T L'ye tekabül ediyor. Daha da fazla bütçesi olanlar Anderlecht galibiyetini alabilir. E, şimdi bunu bu şekilde aldığınızda beş yüz on iki T L yapar. iki yüz elli altıdan direkt beş yüz on iki T L'ye çıkıyor. Bu şekilde zaten çoğu kişinin oynayamayacağını biliyoruz. Mesela farklı tercihlerde Gent'i direkt sıfıra alıp Anderlecht'i bir yapabilirsiniz veya direkt bu şekilde oynayabilirsiniz. Veya bütçeniz varsa diğer kolonlarda Anderlecht sıfır iki, Gent bir sıfır şeklinde oynayabilirsiniz. Bütçesi olmayanlara, daha düşük olanlara Gent'i direkt sıfıra çekip Anderlecht maçıyla birlikte sıfır yapıp işte Young Boys'u direkt bire çekip burada bütçeyi altmış dört T L'ye kadar indirebilirsiniz sevgili dostlar. Bütçesi olmayan arkadaşlar için söylemiş olduğumuz ekstra tercihler e, bu şekilde. Daha da fazla e, farklı farklı tercihleri diğer kolonlarda değerlendirebilmeniz adına üç ihtimalli maçları da mümkün olduğunca değinmeye çalıştım. Eğer biraz böyle e, es geçtiğim, karıştı ya da böyle dediğim gibi e, zaman zaman zorlandığım, yorumları yaparken zorlandığım kısımlarda e, affınıza sığınıyorum. Çünkü halen adapte olamadım. Halen tam anlamıyla e, iki haftalık aradan sonra e, normal seri hızda <laughs> anlatım yapamadım. Mümkün olduğunca bu haftada yayın yapabilmek adına bunu hazırladım. Umarım katkısı olur. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Tekrar unuttum atladığım şey varsa yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.